Bu arkadaş da Beşiktaşlı. Hocam Dem Baba hakkında ne düşünüyor?
Kimmiş o?
Beşiktaş'ın golcüsü hocam. Gol attıktan sonra secdeye kapanmasını görmüş ya da duymuş mu?
He. Duymadım. Yani Müslüman biri.
Müslüman. Sabah namazlarına falan gidiyor Yahya Efendi Camii'ne cuma sabahları.
He. Evet.
Bir de hoşuma gitti, Beşiktaş başkanıyla beraber üç yıldır her sabah namazına gidiyorlarmış cuma namazlarına. Dedim ki yahu hani biz hani Galatasaray tutuyoruz, Allah affetsin. Çocuk bari Beşiktaş'ta olsun dedim. Bak başkanı falan namaz kılıyor diye aklımdan geçti. Onu soruyor, hocamın haberi var mı diyor Dem Baba.
Ben haberim yok ama şu var. Meşhurlardan, sanatçılardan, sporculardan, ünlülerden. E, kim e, İslam nişanı bir şey yapsa biz memnun oluruz. Gündeme İslam gelir.
Hocam hani sahanın ortasında mesela gol atıyor, şükür secdesi yapıyor.
Çoluk çocuk merak eder, der ki bu ne yapıyor?
Orada kıble icap eder mi?
Şart. Şart. Rastgele mi yapıyor?
Tabii hocam.
E sen ona söyle daha.
Bulduğun yere doğru gol attığın tarafa eğiliyorsun.
Mübarek gol attığın tarafa öyle seyyar kıble olur mu da? Kıblemiz kıyamete kadar Mescid-i Haram'dır <laughs> yani. Şimdi böyle rastgele secde olmaz öyle.
Eyvallah.
Olur mu o zaman? O caiz değil. Secdeyi kıblenin gayrine yapsa kasten kafir olur insan.
Ve enteresan.